Bak yine dedin ki sen ne gece buradasın. Git dedin. Bir dizimi rahat.
Git demedim. Dizimi rahat seyredemiyorum dedim.
Git dedin. Ne, ne var bu dizi?
E iş, ben hoşuma
Ya sökeyim iki dakikada.
İstemiyorum Aydın aa. İstemiyorum.
Sökeceğim.
Hayır.
Niye bana söktürmüyorsun?
İstemiyorum. Böyle şimdi sırası değil, ezan vakti, günah. Yarın.
Oo, oo, pes.
Evet. Aa, her şeye maydanoz ya.
Bir kahve içemedik.
E kalk. Annene de bir kahve ver eline. Bütün gün ne işler yaptı. Saymakla bitmez. Tabii.
Çan çan.
He. O da bir iş.
Hani sen her şeyi öyle zannediyorsun.
Ne bileyim işte.
Ben gidiyorum. Bunları da alamam şu an.
Niye ben?
Çünkü poşeti dışarılara attın.
E, temiz vereyim.
Hangisine?
Bu.
Öyle büyük poşet yok başka. Temiz. Ben onun içine kadar kolonyaladım.
İşte ben de öyle.
Temiz çamaşırlarım konacak.
Şimdi yine
Pislenmiş, kargoyla yapıştırmışım birbirine.
şimdi alırım kargoyu, yine kolay.
İstemiyorum. İstemiyor.
Bana, bana inat olsun diye.
Sana inat olsun diye değil.
İyi öyle öyle.
Niye sen her şeyi bir elleme huyun var?
Ne bileyim işte. Şey o, o da bir hastalık herhalde.
Ben onu dezenfekte ettim, mis gibi yaptım çamaşırları.
Doğru işte, ben de onu diyorum. Ya
Gidip kargo poşetlerinden dip dibe koyulmaz.
işte konulmaz.